Evet, Ali abimizin yayını bitti. Şu an telefonlarla.
Evet, telefonlara bakıyorum. Yaklaşık iki yüz yirmi tane WhatsApp yazanımız ve yaklaşık maalesef ekranda sadece yirmi otuz tanesi kalıyor. Aramalarımız var ama her zaman diyorum ki WhatsApp'tan yazın sevgili izleyicilerimiz. İnanın telefon şahsımın ve bende bütün sorularınıza bizzat kendim cevap veriyorum. Hiç usanmadan.
Şöyle görebilir miyim Ali abi?
Buyur kardeşim.
Evet, gördüğünüz üzere.
Evet. Şöyle. Şimdi bunlar yayından sonra gelen sorular. İlginize teşekkür ederim sevgili izleyicilerim. Sağ olun, eksik olmayın. Takipçilerim.
Evet, canlı yayınımızın tekrarı YouTube kanalında değil mi Ali abi?
Evet. Ali Torlak YouTube'dan bulabilirsiniz programımızın, bugünkü programımızın tekrarını ve geçmiş dönemlerdekilerini. Yine bana telefonla ulaşamayanlar olabilir. Ee, internet mecrasında ulaşabilirsiniz. E-mail yazabilirsiniz. WhatsApp'tan, telefonla çok cevap veremiyorum gün içerisinde. Şu an bile bademciklerim, inanın dişlerimin arasında konuşmaktan. Ee, siz sorun, ben cevaplarım.
Teşekkürler Ali abi.
Ben teşekkür ederim.